Merhabalar. Bugün sizlere son kitabımdan bahsedeceğim. Bu kitabımın adı ekranda da herhalde elimde görünüyor. Tengrici bir Türk Tonyukuk. Burada ön kapaktaki ilk baştan ondan bahsedeyim. Tuhaf bir resim gibi görünüyor. Burada şey var. Şimdi de falcılıkta falan var ya, 12 aya ait işte balık, neydir? Terazi, koyun, bilmem ne, keçi, ok, bilmem ne gibi semboller vardır. O zamanki takvimi ya da gökdeniz inancının şimdi astroloji diyoruz ya, gerek bugün günümüzde bilim sayılmıyor galiba ama astrolojide onlara göre astronomiydi. Yıldızlara bakarak geleceğe tayin etmek ya da yıldızların durumuna falan göre geleceğe tayin etmek gibi bir şeydi. Bu kitapta işte buradan hareketle Tonyukuk'un inançlarını, kutsallarını anladığım ve çözebildiğim kadarıyla ruh halini anlatmaya çalışacağım. Tabii ki Tonyukuk'la beraber ait olduğu devletin, kabinenin ya da veziri olduğu devletin, Göktürklerin yani İslamiyet öncesi Türk inançlarını anlatmaya ve açıklamaya çalışacağım. Yani bunda tabii bir takım kabuller de olacaktır, reddiyeler de. Kitabın adı Tengrici bir Türk Tonyukuk. Tengricilik ne ilk defa Türklerde vardı ne de Semitik dinlerle bitti. Semitik dinlerden maksadım kurucusu belli olan inanç yapılarıdır. Nedir? İşte Davut'unki Zebur belli. Süleyman'ınki Tevrat belli. Ondan sonra İsa'nınki İncil belli. Hazreti Muhammed'inki de Kur'an ya da bugünkü bizim kabul ettiğimiz İslamiyet. Bunlara biz Semitik dinler diyoruz ya da daha geniş şeyle herkesin bildiği anlamıyla semavi dinler. Sanki öbürleri semavi değildi. Hepsi semavi, hepsi bir kutsal inanca kendilerinde bağlanmış inanç yapılarıdır. Göktürklere de bugün semavi inanç yapıları vardı diyebiliriz. Yani onların inancı, gök tanrı inancı, gök tanrı adı üstünde inkar etmek falan değildi. Göktürk kitabelerinde benim dikkatimi çeken Kitabelerin birçok yerinde gök tanrı, kutsal yer, kutsal su, umayana ve atasözleri varken, geçerken bu sözler şimdiye kadar kitabeler hakkında yazılan yazılardan, kitaplardan, bunlardan hiç söz edilmemiş olmasıdır. Üstelik Göktürk kitabeleri hakkında o kadar çok yazı, o kadar çok araştırma var ki bunların içerisinde tabii ki profesörler var, bilim adamları var. Hatta devlet tarafından desteklenmiş, Kültür Bakanlığı tarafından desteklenmiş araştırmacılar da var. Yani bunlar insanın dikkatini çekiyor tabii. Yani kutsal yer, kutsal su, umayana, ateş bunlar varken neden bunların araştırılmıyor ve bunların üzerinde durulmuyor? Halbuki bu dünyanın varoluşunun temel olarak kabul edilen dört nesnedir. Nesnedir bunlar. Yani su, toprak, güneş ve atmosfer. Kimisine bu biz güneşi ışık diyoruz. Bazılarında ışık olarak geçer kitaplarda. Atmosferi de hava olarak geçer. Kimisinde rüzgar olarak geçer falan. Yani baştan tekrar sayarsak su, toprak, ışık ve hava. Bunlar dünyanın kuruluşunda var olan dört nesnedir. Bunlar hakkında detaylı açıklamalara benim girmem doğru değil zaten. Bunları biz nasıl söyleyeyim, antropoloji de değil ya. Bunlar işte bilimle uğraşanlara bırakalım. Ancak bunların bilimle uğraşanların da ya dünyanın ilk kuruluşunda ne vardı? Metal var mıydı? Maden var mıydı? Bilmem ne sorarsan vardı işte şöyle kardeşim, hepsi toprağın suyun içindeydi işte. Ne şey diyorsun? Toprağın içinde olmayan bir maden, bir metal, suyun içinde olmayan bir maden, metal olur mu? O hepsi bu dört nesnenin içindeydi. Demek istediğim Tengricilik öyle herkesin söylediği gibi, basite aldığı gibi falan bir tamtam inancı ya da bir şamanizm değildir. Kökleri dünyanın ilk kuruluşuna kadar dayanan gayet de bilimsel, gayet de şey işte Thales'ten neydi adamın adı? Hatırlayamadım şimdi. Platon'dan bu tarafa süre gelen dört nesnenin varlığından ibarettir. Yani bunlar Göktürkler Tengricilikte bu dört nesnenin olduğunu kabul ederler. Buna inanırlardı.
Göktürklerin inançları ve kutsalları Tonyukuk ve İlteriş Kağan'la beraber aynı konu ya da aynı kitapta hiç yazılmadı bugüne kadar. Çünkü kahraman bir Türk'ün, Tonyukuk'tan ve İlteriş Kağan'dan bahsediyorum, kahraman bir ya da iki Türk'ün Tengrici olacağı, yani Tengri ne demek? Doğa Tanrı inancı olacağı mevcut inanç sistemi içinde anlatılması zor bir konuydu. Diyorsun ki biz Göktürkler bizim atalarımız, eyvallah, oraya kitabeler de diktirmişler ama onlar Tengriciydi. Kardeşim bu gerçek. Sen inkar edersen et. Yani senin inkar etmen tarihi değiştirmiyor ki. İnkar etmek kendine yedirir. Yani ben inkar ettim. Ben anamı babamı atamı inkar et, ne yapalım yani? Bugün bazı şeyleri anlatmakta zorlanmamızın temelinin altında bu yatıyor. İnkarcılık. Niye? İslamiyet'e uyuyor mu, uymuyor mu? Uymuyor. 700'lerde gelen, güneyden gelen güçlü Arap saldırılarına dayanamayan, o günkü göre Orta Asya'daki küçük şehir beylikleri tek tek düşmeye başlayınca Tonyukuk'un, Göktürk Devleti'nin o günkü veziri Tonyukuk'un sıranın kendilerine geleceğini de anlar. Boşuna Bilge Tonyukuk dememişler ya. Göktürklerin bugüne kadar ne kadar yazılı belge bıraktıklar bugün bilmiyoruz. Yani Tonyukuk anlar ama bunların elinde bir sürü de yazılı belge vardır. Çünkü Göktürk alfabesi 38 harfli ve gayet gelişmiş, her şeyi ince ince yazabilen, o günün tarihini de belgelere yazabilen bir kültür yapıları var insanlar. Tonyukuk, işte dedim ya, ne kadar belge kaldığını bilmiyoruz. Çünkü bunların hepsi o gün Arap saldırılarından sonra Araplar tarafından imha edilmiş. Gerçekten imha edilmiş. Arap saldırılarından kalanlar da daha sonra Ruslar tarafından imha edilmiş. Neden? Türkler kendi tarihlerini öğrenmesinler, bilmesinler. Bilirlerse kendilerini gerçekten tarihte var olduklarının, tarihte bir yer tuttuklarının farkına varırlar. Dünyaya ya bir çoban değildik zaten vardık anlamında tavır koyarlar.
Bunu öğrenen Tonyukuk, tahmin eden Tonyukuk kendince tedbir almış. Kendi döneminden önceki Türk tarihine kendi başından geçenleri taşlara, uzun böyle taşlara yazarak bugünkü Moğolistan sınırları içinde yer alan Orhun Vadisi'ne diktirmiş. Biz bunlara işte o gün bugün Orhun kitabeleri ya da Göktürk kitabeleri ya da Tonyukuk yazıtları diyoruz. Yani her ne dersen de bu İlteriş Kağan'ına da başlamış ama İlteriş Kağan'ın yazıtlarını ve Kültigin yazıtlarını diktiren Bilge Kağan'dır. Yani orada bir yanlışlık olmasın. İlteriş Kağan'ın yazıtlarını diktiren Tonyukuk da olabilir. Onun çok detaylı bir şeyi yok açıklaması. Ama İlteriş Kültigin'in yazıtlarını diktiren Bilge Kağan'dır. Çünkü o yazıtlardaki paralelliği görürsünüz siz. Görünür. 1800'lerde, hatta 1800'lerin sonuna doğru bu dikili taşlar işte herhalde benim bildiğim kadarıyla Danimarkalı bir kaşif tarafından, o bölgeyi gezen biri tarafından bulunur. Daha sonra incelenir. Taşın dili çözülür. Derler ki bunlar Türklerin geçmişiyle alakalı bir kitabe, bir yazıt galiba der. O tarihten sonra da bizim boynumuzun üstünde asılı olan büyük bir şey, yük kalkar. Yani ben bunu daha sonra giyotin demeyeceğim. Boynumuzdaki büyük bir ağırlık kalkar sırtımızdaki. Niye? Çünkü bize o güne kadar gerek Araplar gerek şeyden Avrupalılar tarafından işte göçebe, çingene, dağdan gelen, barbar bilmem ne yaftaları vardı hep sırtımızda. İşte bu kitap o günün şartlarında tarihte ilk defa ben Türk'üm diyen İlteriş Kağan ve Tonyukuk anlatır. Yani bugün Atatürk de geçen şeyinde de söyledim. Ne mutlu Türk'üm diyene diyor ya. Herhalde bunu bana göre İlteriş Kağan ve Tonyukuk için söylemiştir. Çünkü ilk defa onlar demiş ben Türk'üm diye.
Burada arka tarafında kitabın bir açıklama kısmı var ama ben orayı okuyup uzun uzun anlatmayacağım. Orada da bu anlattıklarıma paralel daha detaylı açıklamalar var. Daha sonraki konuşmamda ben esas Machiavelli'den bahsedeceğim. Nicola Machiavelli. Nicola Machiavelli ismini ben çok sevdim. Çünkü bugünkü insan yapısını açıklayan, bana göre çok doğru da açıklayan birisi. Anlatabiliyor muyum? Daha sonra bundan sonraki şeyde herhalde videomda bunu açıklarım. Konuşmamda bunu açıklarım. Hoşça kalın.